Z sesi hece ve kelimeler. Z sesinin yazımına bakalım. İlk önce büyük harfi aynı hizada olmasına dikkat edelim. Mavi çizgiden çapraz iniyoruz ve bir çizgi daha. Küçük z'da iki pembe çizginin arasında olacak. Hecelerimiz az, ez, ız, iz, uz, üz, oz, öz, za, ze, zı, zi, zu, zü, zo, zö. Bu postacı zebramız. Bize zarflar içinde mektupları var. Acaba nedir? Zar. Zar. Evet, yazımına bakalım. Zar. Evet, bu da ikinci mektubumuz. Zarfı açalım. Tuz. Bir zarf daha. Bunu da açalım. Yaz. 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 Yeni zarfımız. Buz. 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 İşte bir zarf daha. Hmm. Diz, diz.
Bir zarf daha. Üç, iki, bir. Muz. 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 Bakalım yeni zarfımızdan ne çıkacak? Kuzu. Kuzu. Şimdi yazalım. Kuzu. Üç, iki, bir. Zebra. Şimdi yazalım. Zebra. Bir zarf daha. Üzüm. Şimdi yazalım. Üzüm. Üzüm. Bu zarfımız birazcık zor. Kozalak. Şimdi yazalım. Kozalak. Kozalak. Ve son zarfımız. Bilezik. Bilezik. Tebrikler. Şimdi sıra metnimizde. Nazan. Nazan al. Nazan kiraz al. Nazan al kiraz al. Nazan allı ballı kiraz al. Nazan kasa kasa al kiraz al. Nazan tatlı kiraz al. Nazan al kiraz al. Nazan kiraz al. Nazan al. Nazan. Ozan. Ozan yüzdü. Ozan denizde yüzdü. Ozan tuzlu suda yüzdü. Ozan Nazlı ile yüzdü. Annesinin sözünü dinledi. Uzaklara yüzmedi.